Hmm, kaldırma da var.
Kaldırma dolu mu?
Ee, şey yapabiliriz aslında, bir karnavalı uğrayabiliriz gibi araçlarımızla.
Olur. Şu anki lootum benim için yeterli.
Yo, yapalım. En son bir gider döneriz oradan.
M dört infosuna talibim.
Mutlu olacağını bilmiyordum ben. Yeni fark ettim ben de onu.
Evet evet böyle modsuz olsaydı kule de alınabilirdi.
Bir, bir canımız daha var.
Aa, seninkiler gelmiş.
Ya dün e, dün dündü herhalde sanırım. Ne oldu biliyor musun Ersin? Biz e, şeyde ligde kuleye atlıyoruz.
Hı.
Tamam mı?
Evet.
E, hafif böyle Nova gösterdi ya alan.
Evet.
Biz çıktık oradan. Nova'nın orada yer aldık. Alanı kuleye kapattı.
Bizim olduğumuz maç herhalde ya. Biz o taraftaydık.
<laughs> Evet evet.
Ha.
Kuleyi geri almaya çalışırken bir baktım siz artık kuleyi ele geçirmişsiniz.
<laughs>
Abi böyle bir şans yok ya.
Kuleye vermesi de ayrı bir şans. Herhalde ilk defa oldu. Ligde yani.
Daha önce de oldu. Bir kere daha oldu. Biz yine kuleden çıktık ve biz akıllanmadık. Tekrar çıktık. İkisinde de kulede kapattı.
Aa.
İkizler oradaki hangarlar ve e, arka on iki evler arasında kapatmıştı o zaman da.
I got supplies.
Beş seviye yelek var burada.
I got supplies.
Şu an bir Toros'umuz olsa aslında araç fight'ına çıkarız gerçekten. Bir hakkımız daha var ya. Onu bir harcarız.
Ben bunu yaşamadan ölmek istemiyorum zaten.
<laughs> Bir yapalım.
Bakalım o zaman. Horoz. Şu tarafa baktın mı? Okulun o tarafa.
E, altı x verebilirim bu arada. Fazla var.
Fazlaysa alabilirim.
Tamam. Dükkanı oraya bırakacağım. Oradan bir M dört çekeceğim kendime.
Tamam.
Ben hazırım.
Aa, buldum altı x.
Ha, tamamdır.
dört bıraktım buraya. İki tane dört var hatta burada. Ya ben böyle ciddili yayın yapmaya hiç alışık değilim. Şu an çok yadırgadım ha.
<laughs> Ya bizim de öyle geçmiyor da aslında. İlk maçımız.
Hayır, bir de chatten beni kudurtuyorlar böyle.
Ha.
Güldürmeyin oğlum. <chuckles>
<laughs>
Odaklanmam lazım.
Aslında benim bir şeye ihtiyacım yok. Smoke altı tane var. yirmi üç param var, bırakabilirim. Her şeyim üç.
Bende iki smoke var. on altı param var.
Abla atsana ya.
Al Zeynep'ciğim. Kaskınızı, yeleğinizi fullleyebilirsiniz.
Şu an için iki tane kompansatöre ihtiyaç var.
on beş para attım buraya.
Ben otomatik aldım sanırım. Aynen. Paraya ihtiyacı olan var mı?
Yok.
Benim yok, şu Oğuz'u çekeceğim. Oğuz'u mu kullanalım? Oğuz'u kullanacağız mecbur.
Ee, ya olabilir. iki iki yapalım. O şekilde bir araç bulana kadar güzel bir araç.
Ben sisleri niçin alamıyorum ya?
Lan bu arada Gatka taraf.
Evet, ben hazırım.
Tamam.
Gelmek üzereyim.
Arkadaşlar <laughs> bak şey yapıyorsunuz böyle, yoksa Ersin sesi değişti falan. Yani ekibim olduğunda high point yapabiliyoruz da şimdi yeni bir takım. İlk oyun. Böyle. Bu şekilde devam.
Araban güzelmiş abi.
Evet.
Kaç basıyor bu?
Teşekkürler. Hepsiyle aynı basıyor ya. <laughs> Bir şey değişmiyor bunda.
Ha, turbo var mı abi?
<laughs> Şu yoldan bir bakalım. Buraya bakmamıştık. Normalde biz ekiple buradan alıyoruz araçları da. Belki bir Toros çıkar. Ah be. Çıkmadı. İki alan sonra herhalde hakkımız bitecek. Bu alan dışında bir alan hakkımız daha var galiba.
Evet.
Ya rankta bu modu çok beğenemedim. Bir önceki mod çok güzeldi.
Ya evet, gerçekten hiç güzel değil. Güzel olan tek yanı bence o hızlı koşma şeysi.
Evet. Evet. Onu da bir gidip almak lazım.
Onda çok farkı yok aslında. Çok hani wow ve kat, yani ekstrası yok.
Evet evet aynen.
Sonraki moddan ümitliyiz açıkçası. Yine böyle Spider-Man'le falan uçuyorsun, zıplıyorsun. Ersin seversin. <laughs>
<laughs>
Hı.
Evet. Bekleyen var mıdır acaba? Burası doludur bu arada.
Yandı yandı. Of.
Hemen böyle şöyle köşeden bir canlanma hakkı alalım. Böyle kendimizi fırlatıp yukarılara mı çıksak?
on dört mü?
Ay.
Ne?
Oy. Emin miyiz?
O zaman net yukarılarda birileri vardır. Şurada filan.
Watch out!
Göremedim ama.
Oo.
Bil çalmak serbest mi ya?
<laughs>
Burası çok karışık.
Ya ben bizimkilerden birini ölmeyeyim. Başka hiçbir şey istemiyorum. Dillerinden kurtulamam.
Önümüz boş gibi aslında. Arabayla kafa girsek mi önümüze?
Olabilir. Şuraya bir bakayım.
Hmm. Herkes ortada galiba ya.
Evet evet.
Hadi girelim biz de.
Bizimkiler bizimkiler.
Öyle mi dersin?
Okey.
Girip bir ölelim biz de ya.
<clears throat> Giriyor gibiyiz.
<laughs>
Giriyoruz galiba.
Evet.
Galibası kalmadı artık.
Hemen şöyle selamünaleyküm aleykümselam.
Selamünaleyküm. Evet.
Aa, ben bunlardan değilim.
Geldi. Fightlıyorlar aslında.
Aynen bir bombalayabilirsek aslında o kısmı. Güzel olur.
Oo, yanlış yaptın. Ersin kaç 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 kaç.
Ah tamam tamam.
Bombayı buradan fırladı.
Çektim bir. Can, candayım.
Tamam.
Oo, geri attı.
Ben baygınım. Alt ne durumda acaba?
Gelsin killere.
Helal.
Temiz. Ya bir şu Ankara Messi ayakkabısından bulsak harika olacak.
Ben bir tane buldum kendime.
Vallahi ben henüz bulamadım.
Thank you.
Fix var burada.
Oo, evet.
Oy, lootlara bak lootlara.
Burada bayağı bir loot vardır ya. A M R, A V M de çıkabilir.
A V M mi?
Bu benim canım da azmış.
Evet.
A mı B mi? <laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Ee, sence, sizce şeyde adam var mıdır kayalarda? Endişelendim şu anda. Oradan bir şüpheliyim.
Aa, olabilir.
Vallahi.
Kenarda yapabilirler. Şu an iki kaldı.
Şu an iki kaldıysa alan dışı kaldık.
Ayağım yalın geziyorum.
Şansımı denesem mi şöyle bir?
Aa, var mı?
Bakayım bir. Supportlayayım ben seni.
Şöyle çıktım ama.
Neredeler acaba? Orta aşağı mı acaba?
İlerliyorum. Evet.
Help!
Karşı baygın. Aa sekiz oldu.
Tamam, çok iyi. Diğerine, diğerine
Info var
Araç geldi.
kapıdayım.
mı acaba?
Şurada. Şurada.
Marked a location.
Tamam bebeğim.
Soldan pikliyor. Çok iyisin.
Bombası yoktur umarım. Bomba at.
Ee, atıyor atıyor Ersin.
Ay iyi.
Mole mole mole.
Molotov mu?
Aa.
Bu tarafa gelebilir misin?
Gitmen lazım.
Sağ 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 tutuyor. Sağda da var.
Yok yok. Ee, beni tekrar
Yedi biraz.
Evet.
Evet evet geliyorum size tekrar yeniden.
Arkamızdan da araç geliyor sadece.
Kaçtım ben. Buraya mı geleceksin?
Evet evet yetişirim.
Bence biz hakkımızı bitirelim burada. Sen tekrar...
O zaman farklı bir yer alayım.
Olur, çok iyi olur. Aa o arkadaşını mı uyandırmaya gitti?
Atladı mı oradan?
Ee, sola birisi geçti. Bayılttığımı alıyor büyük ihtimal.
Tamam.
Oo çok arkadan da A M R var. Orayı bir bassak mı?
Burada e, fightladığımız ekipten birisini düşürdü.
Hadi. Bir infonu alırım.
Önümüz hemen.
Şey.
Aa benim kill geldi.
Takım arkadaşını öldürdü herhalde.
O zaman bu
Ama A M R var. Dikkat edelim biz de.
iki eskine denk gelirseniz bir yüzde alırım.
Şu uzakta kenarda bir yerde adamlar. Bir A M R gelecek ama.
Ben de şöyle uzağa kenara bir yere <laughs> gidelim.
Pardon.
I got supplies.
Keskin yok ya.
Ortaya geri dönelim mi şimdi?
Döndük gibi. Ay biri fena salladı.
Dak
Oo, burası dolu.
Kaçıyorum ben ortaya.
Oo, burası da dolu.
Ortaya alalım ya. Aa, dolu mu?
Evet. Bakayım, beni fark ettiler mi?
Geçtim ben yavaştan.
Hayır.
Nerede nerede ben?
Kenardalar değil mi? Taşların oradalar.
Evet evet. Ha, bana mı dedin? Yok yok, ben oraya gelmedim.
Ses oradan geliyor.
Okey.
beş dakikamız var.
Hmm, yok çok dipteler ya.
beş dakikası var daha.
Gözükmüyorlar.
Candan bakarsın. Aa Mosin buldum. Çekiyorum bunu.
Şu kenara geçebilir miyiz acaba?
Fena kastı.
Oradan Uzi ile beni vurabilir mi acaba? Bakayım.
İnşallah yatmıyorlardır orada.
Şu kenara bir geçeceğim. Orada bir fight'ı uzatıyorlar da bilmiyorum. Ee, arka fena tarıyor, dikkat.
Çok vurdum ona.
Oo, burada çıktı birisi.
Yanlış görmediysem solda iki gördüm.
Önümde.
Oo, iki kişi.
Help! Marked a location.
Hemen burada.
Watch out! Help!
Aa, dur dur.
Ah be, adamda D B S mi var?
Ah.
Kolumu bıraktım az önce masaya. Böyle bir sıkış yok bu arada.
Biraz da düşmedi.
Nereye inelim?
Ben bir buradan almaya çalışayım.
Nereye inelim? Var mı bir infomuz?
Üstten geldi.
Oy orada da drop var.
Ee, Tülin, öldüğüm yerde ekip var.
Sonunda da ekip var. Nereye insem ki?
Çok sıkıntılı.
Vallahi bizimkiler de gelene kadar ben bir yerde oyalanmaya çalışacağım.
Ah be. D B S'e gittim ben de.
Aynı adam aynı silahla. <laughs>
<laughs>